Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe.
Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay'ın abisi emekli öğretmen Atilla Atay bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. yetmiş dört yaşındaki iki çocuk babası Atilla Atay'ın ölümü ailesi başta olmak üzere sevenlerini yasa boğdu. Atay'ın cenazesi Çine'deki Şevketiye Camii'nde Çine Müftüsü Yahya Ofşin'in kıldırdığı cenaze namazının ardından Evciler Mezarlığı'nda bulunan aile kabristanlığına defnedildi. Cenazeye Aydın Valisi Yakup Can Polat, AK Parti Aydın Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Savaş, Çine Kaymakamı Murat Büyükköse, İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya, Yenipazar Belediye Başkanı Yusran Erden, Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken, Aydın Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muhammed Ali Künkçü ve çok sayıda esnaf temsilcisi, Efeler ve Çine'den çok sayıda mahalle muhtarı, S T K başkanları ve binlerce vatandaş katıldı.
Atilla Atay abimize hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Başta Efeler Başkanımız Mehmet Fatih Atay olmak üzere bütün yakınlarınız sabır niyazı temin ediyorum.